Evet arkadaşlar, şimdi Turkish Cafe zamanı. Bu arada annemin doğum günü hediyesi. Çok teşekkür ederim. Tekrar aldım. Kahve makinem bozulmuştu köyde. Kahve yapacağım arkadaşlar. Ama turuncu bir kahve yok maalesef. Kahvesiz de olmaz yani. Kuralları çiğneyelim. Bu arada kahvemiz bitmişti. Şöyle bir açılmamış paket. Abdullah Efendi Türk Kahvesi. Abdullah Efendi Turkish Cafe. Ama Turkish Cafe'yi güzel söylüyorum İngilizce olarak. Şekerimiz var burada. Fincanlar seçelim dedi. Dedim ki ha kahve koyacağım. Bu kahve bitmişti, buna koyacağım. Bunu düşünce güzel. Yılın en iyi içeceği seçilmiş. Dene bunu kom. Dene bunu. Evet, dene bunu kom'a ben kayıt olmuştum. 2 sene önce ama hiçbir şey kazanmadım. Sonra da zaten şifremi unuttum, bilmiyorum. Şey yapmadım hani şans. Evet öyle arkadaşlar. Şimdi 2 tane fincan seçelim. Ama turuncu renk fincanım yok. Ne dersiniz? Beyaz olsun. Kıyafetimle biraz uyumlu mu? Bakın beyaz var ya. Turuncu fincanım keşke olsaydı ama yok, ne yapabilirsin? Siyah acaba burada mıydı? Burada turuncu bardağım falan da yok. Kahve yanı su bardağı için. Sunum yapayım bari kayıt varken. Yok burada. O zaman gene takım gibi olsun. Şu pembeyle bunun sabahını böyle alayım sarıyı. Birbirine benziyor bardaklar. Onun dışında şöyle şunları alayım diyorum. Kahve yanı su bardağı olarak. Ya da onun bir tanesini eleyelim. Biri pembeli olsun. Biri mavili olsun. Şöyle. Siyah yok ama siyah olsaydı tam takım olurdu. Çünkü tepsi böyle pembe bir de şöyle var. Bunu bu şekilde. Bunu da bu şekilde yaptım işte. Evet. Şekerimizi koyalım. 4 çay kaşığı şeker, 2 ölçek. Çok çok. Bunu da ben mesela bu şekilde koyuyorum direkt içine. Hiçbir şekilde dökülmüyor. Gördünüz mü?
Ya benim kıyafetim uygun, en azından turuncu bir tepsi olsaydı ya. Ama yok. Yeşil var. Gri var. O kadar. Bunlar var. Ay fişe bas. Fişe takalım.
Alo.
Arkadaşlar. Ekrem de oyunda. <laughs> Ses çıkıyor. Gördüğünüz gibi içinde hiç kalmadı. Döktüm yani, kalmadı. Gördüğünüz gibi pratik. Mesela ben turuncu videosu çekiyorum ya. Şu an kahveyi de ekledim ama durdurmadım. Çünkü kameram kapanıyor, açılıyor, kapanıyor, açılıyor. Çok sıkıntı yaşıyorum. Konuşuyorum, çekmemiş, konuşuyorum, çekmemiş. Acaba dedim ben bu videoyu ayrıca mi YouTube'a yüklesem? Annem bana hediye aldı. Arkadaşlar annem bana hediye aldı. Kahve makinesi. O zaman kahve yapalım. Bence güzel fikir. Evet arkadaşlar bu videonun başlığı o zaman annemin doğum günü hediyesi olsun kahve makinesiyle. Allah razı olsun. Allah daha çok versin. Annem Allah gönlüne göre versin. Kardeşim de doğum günü pastası almıştı. Ona da çok teşekkür ederim. Videoda çekmiştim ve izlenmiş 525. Teşekkür ederim. İzlenince mutlu oluyorum. Ay kaşığı içeriden çıkarmadım sandım, çok korktum. Bir dakika işte böyle bir... Nerede ki cezve? Heh, burada. Böyle bir video olabilir. Çünkü hani 10 dakikaya geçiyor neredeyse, 7,5 dakika olacak. O zaman böyle bir video olsun. Kahve içtikten sonra yıkarım. O zaman bu videom böyle olsun ya. Kahve içerken de eklerim gene ben turuncu videomu. Her şey 24 saat challenge turuncu. O zaman bu annemin işte dediğim gibi o zaman doğum günü videosu. Ay doğum günü videosunu. <laughs> Hayır. Annemin doğum günü hediyesi kahve makinem ile yaptığım kahve. <laughs> İlk kahve. Öyle hani hediyesi bir kahve. Ay tipe bakalım. <laughs> Niye öyle? Kardeşim kapıyı örttü de o yüzden öyle böyle baksın. <clears throat> Bunu kapağını örtelim. Bazen kamerada heyecanlanıyorum aslında, alışmam lazım da. Böyle acaba ben pembeliği mi içsem? Yoksa maviliği mi? Ama siyah. Ay ne bileyim. Ben kardeşime götüreyim şunu.
Ekrem! Evet arkadaşlar, bu da benim kahvem. Dökülmese daha çok köpüklüydü. O zaman demek ki yani kaynadı ama kaynadığını fark etmedim. İlk kez yaptım. Öyle yani. İçelim hadi kahvemizi. Kahvemi götürdüm. Gördüğünüz gibi şey yapmadım yani. Çekmedim çünkü tripod sabit ışıklı duruyor. Böyle kahve makinesini yıkayacağım. Çalkaladım, bir daha mı çalkalasam? Çalkalasam da yapışmış yani yapacağım. Sünger yıkayacağım, çalkaladım. Şöyle koyayım. Ondan sonra kahve içtikten sonra yıkarım. Bu arada şimdi alıyorum kameramı. Ya da hiç bozmayayım. Şöyle alalım. Bunu böyle kahve videosu ilan ediyorum. Ay şu an nereleri çekiyor. İnanmıyorum. <laughs> Ay kusura bakmayın, bunlar şey ya, kıyafetim için. Şey kıyafetim. Turuncu renk. Her şeyi turuncu videosu için dağıttım evi. Yani hatta az bile. Bazen daha da çok kıyafet vardı, onu kaldırdım yani. Hadi ışık gel. Geldi. Öyle arkadaşlar. Kahvemiz de böyle. Öyle işte. Şimdi dün kardeşim yaptı, bugün ben yaptım. Tadına bakalım. Bir dizide görmüştüm. Kahve içmeden önce önce su içiyormuş. Hazırlıyormuş ağzını kahveye nedense. Güzel tadı. Ay dağınıklık için utandım. Ama bir şey olmaz ya. Çünkü ben turuncu videosu çekeceğim için buraya sweatshirt'ümü, şalımı, body'mi falan, eşofmanımı, çorabımı, askılar falan kadar öyle dağıldı. Buraya getirdim ben şimdi giysilerimi. Ondan sonra bir de turuncu makyaj malzememi, turuncu çantamı falan, cüzdanımı bu şekilde oldu yani. <laughs> Kusura bakmayın. O yüzden hatta bu pembe de turuncuyla biraz uyumlu olur diye de turuncu challenge'da o örtüden çıkartıp oraya koydum aceleyle. Öyle işte. Bu kadar bu video. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çünkü bu kahve videosu turuncu renk challenge için çekmiştim ama dedim bari kahve videosu olsun yani. Zaten kapatmadım. Sürekli kapatınca da zaten telefon çekim yapmıyor. Devam edeyim bari dedim öyle. <clears throat> Ya da bir iki yudum daha içeyim. O sıcak. Sizce turuncu renk challenge'da bunu içsem mi? Derler ki bu ne ya, turuncu renk challenge'da kahve mi içiyorsun? Teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. Bye.